Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran gözaltına alındı. Biliyorsunuz testi pozitif çıkmıştı. Ancak kendisi bu sonuçları kabul etmedi. Bugün başka bir laboratuvarda tahlil verdi. O laboratuvardan çıkacak sonucu beklerken, biz merak ederken akşam saatlerinde gözaltına alındığını öğrendik. Fenerbahçe bir açıklama yayınladı. Sadettin Saran'ın yanında olduğunu duyurdu. Ancak Ali Koç'un yapmış olduğu açıklama gerçekten de ilginçti. Çünkü Ali Koç yapmış olduğu açıklamada istifa filan istemedi. Sadettin Saran'ın yanındayız dedi. Aynen şunları söyledi. Ben böyle bir durumda başkanlığı dahi düşünmem. Sayın Sadettin Saran'ın arkasında olalım. Onu destekleyelim. Kimseden çatlak söz duymak istemiyorum. Herkes bu süreçte Sayın Sadettin Saran'ın yanında olsun. Aynen Ali Koç'un açıklaması basına bu şekilde servis edildi. Sadettin Saran için bazı seçenekler gündemde olduğu konuşuluyor. Ekranlara baktığımız zaman ya tekrar serbest bırakılacak ya da tutuklanacak ya da gözaltı süresi uzatılacak.